Yavrumuz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son durumları bu arkadaşlar. Bu. Şimdi yavru ineğimiz orada. Yavru iniklerin sesini duyuyor. Kendi böyle yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son durumları bu arkadaşlar. Kapatıp köpeğe yemek verirken açmak istiyorum. Arkadaşlar geri geldik. Gördüğünüz gibi öbür yavruları da gördünüz. Şimdi bunun yemeğini hazırlayacağız. Suyunu da aynı koydum arkadaşlar. Gelmeden önce koydum. Şunu yemeğini alalım koyalım. Şuraya götürelim arkadaşlar. Şu yavru ineğimizi şöyle boş tabağa gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi yemeğini alalım. Yerdekileri yiyor arkadaşlar. Bir tane daha verirsek yeter. Verdik arkadaşlar. Şu kadar yemeğini koyduk. Götürelim verelim arkadaşlar. Koyduk arkadaşlar, o yiyor. Bir de şuraları toplayalım. Şu kapağını şöyle örtelim arkadaşlar. Sonra öbürlerini videodan sonra temizleyeceğim. Yemeğini yesin. Biz de büyük köpeğimize bakalım. Büyük köpeğimiz şurada arkadaşlar. Yaşlı bir köpeğimiz Kangal. Gel. Çok seviyor bu yavru da onu. O da yavruyu seviyor. Gördüğünüz gibi. Böyle yavrularımız. Şimdi şeye geçelim. Öbür yavrumuza bakalım da. Arkadaşlar daha normal yemekleri daha çok sever ama mamayı da çok seviyor. Böyle burada gördüğünüz gibi burada yemek yiyor. Kilo almış. Büyüdü biraz. Kulaklarını kestik arkadaşlar. Kulaklarda yavaş yavaş iyileşmeye başlamış. Gördüğünüz gibi kulakları da yavaş yavaş iyileşmeye başlamış. Böyle üstüne sıktığımız, kurt girmesin diye sıktığımız ilacı da şey yaptık.
Gidiyor arkadaşlar yavaş yavaş. Kulaklarını eşit kestik arkadaşlar. Kulakları böyle olması daha iyi oluyor. Yavrularım kangal da kulaklarla aynı. Kulaklarla aynı. Bu bizde şu şeyi sökelim arkadaşlar. Şu şeyi sökelim. Tasmayı sökeceğim sonra. Yeni zırhımızı takacağız. Ama içeriden çıkmayı sevmiyor arkadaşlar. Yaşlı artık arkadaşlar. Yürüyecek hali kalmamış. Öyle. Biz de yavrumuza bakıyoruz. Yavrumuza yemeğini verdik. Ben de elimden geldiğince size video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavrumuz burada. Şimdi ben öbür çaparları bulamadım arkadaşlar. Yani bu babaları biliyorsunuz bulamadık. Onları artık bulamayız. Bu gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun aşısı vurulacak arkadaşlar. Daha vurulmadık. Vurduk sanıyorduk arkadaşlar. Vurdular sanıyorduk arkadaşlar. Aldığımız adam vurmamış. Arkadaşlar kameraman niye yok derseniz arkadaşlar o soğukta çıkmıyor. Biz arkadaşlar size söylediğim gibi 5-6 yıldır var. Tasmasını da arkadaşlar bayağı da bir taktık. Bayağı bir taktık. Çıkartacağız arkadaşlar. Yeni tasmasını takacağız. Arkadaşlar bu köpek hiç böyle insana saldırmaz arkadaşlar. Aynı insan gibi arkadaşlar köpek bu. İnsan gibi bir köpeğimiz. Şimdi arkadaşlar biz dana alacağız. Yavru danalar alacağız. Yavru almayacağız da danalar alacağız arkadaşlar. Götüreceğim onu. Şu yavruyu götüreceğim. 4-5 tane daha köpek alacağız. Bunları götüreceğiz arkadaşlar. Bu çaparı götürürüm arkadaşlar. O zamana kadar kalırsa. Allah izin verirse danalarla da videomuz gelir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köpeğimizin son halini gösterdik size. Büyük köpeğimizin tırnağı da bitmiş arkadaşlar. Yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Yavrumuz burada.
Arkadaşlar su yavrunun üstündeki ne derseniz arkadaşlar, köpeğin kulağına sıkılan ilaç. Kurt girmesin diye. Böyle bazıları bilmeyebilir. Köpekten anlamayan da var, köpekten anlayan da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu tasmaya da şey var. Hep aralarına çamur girmiş. O yüzden şunları çıkartacağım. Onları düzleyeceğim. Belki bir daha takmayabilirim. Havalar soğuk ki. Tasmayı takabilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tırnağın son halini size göstereyim. Gördüğünüz gibi tırnağın son hali şurada. Burada köpeğimiz oynuyor. Burada da büyük köpeğimiz durmuş arkadaşlar. Arkadaşlar köpekler kavga ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hali bu. Arkadaşlar gittiği yer şu. Şuradaki arkadaşlar şey var ya, kumluk. Oraya gidip işte çıkıp havla saldırıyor. Bir de bazen saldırıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Buradan herkese selamlarımı iletiyorum. Bay bay.